Budur diyor. Biz A'yı yirmi dedik. A'mız yirmi ama bilgisayarda bu yirmiyi burada tutuyor. sıfır x yirmi iki F F kırkta tutuyor. Biz burada ne yaptık? Önce bir pointer tanımladık kafamıza göre. B adında bir pointer tanımladık. Dedi ki bu B'miz, yani şöyle söyleyeyim. Buradaki A'nın adresini şu referansla hatırlıyorsanız referans bu, dereferans buydu. Şu iki yer B eşittir şu işaret A, A'nın adresini B işaretçisine ata demek. Atadı. Ardından bunu yazdırdı. Gördüğünüz gibi bellek adresi geldi. Şimdi biraz daha değişik bir şey yapalım. Şöyle diyelim. Int ilk değer, ikinci değer. Tamam. Int yıldız ptr. Ptr demeyelim. Normal bir isim verelim. Ne olsun ismi? Ahmet olsun. Ahmet eşittir. İşaretimizi koyalım. İlk değer. Tamam. Yıldız Ahmet diyelim. Kaç olsun? on. Tamam. Ptr P T R demeyelim. Ahmet diyelim. Eşittir. Yıldız ikinci değer. Yıldız A. Ahmet. Burası kaç olsun? otuz olsun. Şimdi siyahlarımızı yapalım. Ters slash'ın yerine end line'ı kullandım bu sefer. Tamam. Bir tane daha koyalım. Şunu kaldıralım. Buraya ikinci değer. Zamandan kazanmak için böyle bir şey yapıyorum.
İkinci değer. Çalıştıralım bakalım ne olacak. İfadelerimiz geldi karşımıza. Bakalım. Referans ettiğimiz zaman önce şurayı anlatayım. Önce ilk değer ve ikinci değer adında bir tam sayı değişkenler tanımladık. Ardından Ahmet adında bir pointer gösterici tanımladık. Sonra ilk değerin adresini, bu adres demekti. İlk değerin adresini Ahmet'in işi Ahmet işaretçisine atadık. Sonra dedik ki Ahmet işaretçisi on olsun. Sonra tuttuk bu Ahmet'i, daha doğrusu tuttuk bu ikinci değerin adresini yine Ahmet'e atadık. Burada ilk değeri atamıştık. Burada ikinci değeri atadık. Sonra dedik ki bu sefer de Ahmet göstericimiz otuz olsun. Bunları tek tek yazdırdık. Hatta şu şekilde daha güzel olur. Şöyle yapalım. Normal gösterimleri önce üstte göstersin. Daha anlaşılır olur. İlk değerimizi normal yazdı on. Niye yazdı? Şu ilk değeri kullandık çünkü. İlk değerin on olduğunu nasıl anladı? Şöyle arkadaşlar. İlk değerin adresini Ahmet'e ata dedik. Tamam. Sonra dedi ki bu Ahmet ne? Ahmet'in ne olduğunu bilmiyoruz şu an. Ahmet göstericisinde on yaptı. Yani şu şekilde anlatayım arkadaşlar. Şurada bir şeyimiz olsun. Şurada Ahmet olsun. En ortada. Şurada referans. Burada da referans olsun. Şimdi biz bunu önce referans edelim. Referans edince ne oluyor? Buranın adresini iş atıyor. Buranın adresini gösteriyor yani. Adresimiz ne olsun? Şöyle bir şey olsun. on iki F F uzunca bir şey arkadaşlar. Uzatmayayım. Şuradaki gibi bir şey. sıfır x yirmi iki F F kırk dört olsun. Tamam. Ardından bu yıldız işlemini yaptığım zaman ve bir şey atadığım zaman Bu onu buna, bunun olduğu yere götürüyor. Yani diyor ki on artık burada tutuluyor. on nerede tutuluyormuş? Burada tutuluyormuş. Ardından ne yaptık? otuzu yaptık. otuz nerede tutuluyormuş? Yani adresi neresiymiş? sıfır x iki iki F F kırkmış. Biraz karışık gelebilir arkadaşlar. Ama pointerlardan sonra işleyeceğim dizilerden ve ardından işleyeceğim fonksiyonlardan sonra bu üçüyle birlikte ortak sorular çözeceğim. Bolca soru çözeceğim. O yüzden sadece referans ve dereferans olayını anlamanız önemli. İlk değer, ilk değerin adresini Ahmet'e atıyoruz. Burada da on olduğunu gösteriyoruz. Türev integral olduğunu unut, aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Dereferans, referans olayını çözeceksiniz zaten. Ayrıca birçok arkadaş fonksiyonları anlatmadığımı söylemiş. Evet, fonksiyonları anlatmadım. Bence pointerlarla dizilerden sonra anlatılmalı fonksiyonlar. Çünkü fonksiyonlar öyle geçiştirilecek bir konu değil. Kitaplarda fonksiyonlar önceden anlatılıyor ve çabucak geçiştiriliyor. Ben pointerlarla dizilerden sonra anlatmayı düşünüyorum fonksiyonları. Çünkü fonksiyonlardan sonra nesneye yönelik programlamaya geçtiğimiz zaman, yani sınıf, class yapılarını gördüğümüz zaman daha iyi oturacaktır fonksiyonlar. O yüzden böyle düşünüyorum. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca anlamadığınız kısımları sitemizin yorum bölümünde